Nereye gidecektik beyefendi? Beyefendi.
Hepsi senin yüzünden. Biliyorsun değil mi? Gırtlağıma kadar battı bu çamur. Elimdeki bu kir. Bütün günahlarım. Hepsi senin yüzünden. <laughs> Bak gecenin bu saatinde ayağının dibindeyim. Yine her zaman olduğu gibi <laughs> ayağına geldim. Ah, yine bu gece uyku haram bana. Ama sen de, ama sen de rahat uyuyamıyorsun değil mi? Sen de yattığın yerde rahat uyuyamıyorsun. Çünkü oğluna yaptıklarımı biliyorsun. Onu yıllarca sırf bizi yakaladı diye nasıl cezalandırdığımı biliyorsun. <laughs> Yalan. Yalan. Onu sadece bizi yakaladığı için cezalandırmadım. Onu oğlumuz için de cezalandırdım. Ne yaptım oğluna biliyor musun? Yıllarca oğlundan esirgediğin babalığın hesabını oğluna sordum. Senin oğlun bizim oğlumuz için cezalıydı Mümtaz. Cenk'in diyetini Nedim'e ödettim.
Beyefendi. Beyefendi geldik.
Babasına gelmiş.
Anne.
Senin hak ettiğin her şeyi oğlun yaşadı Mümtaz. Günahlarının bedelini tek başına zavallı Nedim ödedi ve ödeyecek. Ben hayatta olduğum sürece senin o küçük prensin hep bedel ödeyecek.
Baba?
Bedel ödeyecek. Bizim hesabımız kapanmadı Mümtaz. Ben yanına gelene kadar da kapanmayacak.
Göz yaşartıcı bir sadakat.
Ben...
Amcam geceleri babamın mezarını ziyaret ettiğini biliyor mu?
Ben hava almaya çıkmıştım. Sonra bir baktım mezarlığın önünden geçiyorum.
Ve dedin ki eşimin rahmetli kardeşine neden bir dua okumayayım? İyi yapmışsın yenge. Ben... Nasıl bir duaymış bu? Ellerine babamın toprağı bulaşmış. Babamla hep iyi anlaşırdınız değil mi? Babamla annem de seni çok severdi. Öyle hatırlıyorum. Düğün fotoğraflarınızdan hatırlıyorum. Nikah şahidiniz babamdı. Amcamla sizi babam tanıştırmıştı değil mi?
Ben bunları niye konuştuğumuzu şu anda burada <laughs> anlamıyorum. Sen bir şey mi ima ediyorsun?
Yenge ben ne ima edebilirim ki? Babam ve yengemle ilgili.
Amcamın eşi ve amcamın abisiyle ilgili ben ne ima edebilirim ki?
Anne. Senin ne işin var burada?
Ne güzel. Bu akşam hepimizin babama geleceği varmış.
Sana diyorum anne. Ne işin var burada?
Benim içimden gelir bazen. <laughs> Yaparım böyle. Gelirim mezarlığa. Ama bu gece size yakalandım.
Babam görse çok mutlu olurdu.
Tamam anne hadi gel. Biz Nedim babasıyla baş başa bırakalım biraz. Hadi.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben geldim. Baba. Ayaklarımın üstünde. Dimdik. Sevgilim gitti. Ben geldim.
Cenk, tuhaf mezarlık ziyaretinden babanın haberi olmasın. Biliyorsun abisi konusunda çok hassas. Etkileniyor hemen.
Hı, babamın amcam konusunda ne kadar hassas olduğunu biliyorum. Da senin amcam konusunda bu kadar hassas olduğunu bilmiyordum anne.
Anlayamadım tatlım.
Hani sen saatin farkında mısın? Bu saatte mezarlıkta falan.
Sen saate niye takıldın ki? İnsanlar bazen kaybettikleriyle dertleşmek isterler. Bunun saati olmaz. Hem sen de beni almaya gelmedin buraya herhalde. Burada olduğumdan haberin yoktu. Senin gecenin bu saatinde Nedim'in peşinde ne işin var? Neyse uzatmayalım bu konuyu. Bu mezarlık konusunu kapatalım. Evde görüşürüz.
Sen, sen baba, sen annemin yanında yatmayı hak etmiyorsun. Ve seni hiçbir zaman affetmeyeceğim. Ben o tekerlekli sandalyenin üzerinde onca yıl çektiklerimin bugün hesabını o kadının yüzüne vura vura sormuyorsam sebebi sen değilsin. Sebebi senin kemiklerini sızlatmamak değil. Sebebi amcam. Tek sebebi amcamın gururunu senin toprağına gömmemek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.